A V M oynayacağız.
Milletvekili liste Yeşil Haftada Emek ve Özgür İttifakı partiler arasında da ortak liste gerginliği var.
A V M şeyi. Bölüm üçü çekiyorum. Önceki bölüme bir beğeni gelmiş. Hadi bakalım.
Yeşil Sol Parti listelerinden gideceğini duyuran H D P ve
Üst kata çıkalım.
kendi adayını T İ P
Bayağı bir şey yapmıştım. Arkadaşlar şöyle yapanlar var. Önceki bölümleri izlemeyip direkt en son bölümleri izleyenler varmış. Öyle yapmayın bak.
İttifakı Adalet Birliği'nde de listeler var.
Önceki videoları da izleyin. Uy, otuz iki K para.
dört milletvekiliyle temsil edilen İttifak ortak listeyle seçime girilmemesi kararı aldı.
Yine arkadaşım var. Uy.
H D P'de kapatma davası nedeniyle seçime
Al abi. Her hafta bir Robux harcayınca. Sup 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 sup.
seçime girmesi dile getirildi.
Hepsi bitti neredeyse lan. Sa sana satın almam lazım gibi.
Bakan Tutanak şüphe eleştirdi. Ortak Cumhurbaşkanı adayı yok.
İlla bunu mu alacağız ya? Bunda ne var abi?
İttifak artık bir seçim
Ha, aldım, ne oldu? He, ne oldu ki?
Tutanak
He, ne oldu ki?
hakkı yok ifadelerini kullandı.
Hadi bakayım.
Ardından H D P'li Karaoğlan da benzeri dile getirdi.
Oy, ne kadar para.
Çünkü artık açacağımız seçmenler var iddiasında.
Şunu alacaktım.
Gümüşken, milletin çıkaracakken
Evet, bakalım bir şey veriyor mu?
iddia edildi.
Ver bana. Dur, bir şey yapacağım.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Alparslan Türkeş'in vefatının yirmi altıncı yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayınladı.
Bana para ver. Bazı arkadaşlarım var.
Bize gelenlere rağmen milliyetçilik bir siyasi proje olarak
Ulan bir olan satın aldım. Koş koş.
sahiplerine olan ilgisi artmış, M H P millet
Aa, bir tane daha arkadaşım var. Dış J T
Gayri keşke yarından
dokuz nokta dokuz K hepsini al.
on dört Mayıs seçimlerinin eşit olduğunu belirten Bahçeli, Türkiye'nin siyasi mücadelesi ve emanetleri yüzüncü yıla erişmiştir kullandı ve
Çok iyi. üç K ile on K diyor ya.
Cumhurbaşkanı Cumhurun iradesiyle milliyetçi
Bugün üçüncü katı çıkacağım.
içinden geçtiğimiz tarihi aralıklar yılında Türkiye'de
Kıyafetim çok güzel oldu.
devamı konusunda tarihimiz kritik dönemlerinden birisiyle karşı karşıya.
Değiştirebilirim. Ya tam on K ya, yetmiyor. Aşağı kata merdivenden inmeye üşenen biz.
Cumhurbaşkanlığı
<laughs>
Arka planda konuşan Erdoğan,
Abuzi kıllı bacak. Abuzi.
Cumhurbaşkanı
Benim arkadaşım değil.
düzenlemeyeceğini de kaydetti.
Bazı arkadaşlarım yok. O, o.
Cumhurbaşkanı Erdoğan
Oy yirmi beş K.
böyle teslim aldı.
Sen ne diyorsun?
Arasında üretimine kadar Türk söyledi.
Hadi telefoncu. Işıklar. Hop, gel. Bunu seçerim. Video dükkanı. Oo, bak üzgün surat var abi, ne alaka ya? Hiçbir şey de beğenmiyor bunlar. Hop, anca düşerim. Evet zor. Bak böyle geçmek daha hızlı ya. Oy nereden geçtim? İçinden geçti bak.
Teslim aldı.
Bir daha yapayım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a yapıldı. Erdoğan ailesi de törenle otuz dört E E iki bin yetmiş bir plakalı renkli aracı teslim aldı.
Oo bir de nereden geçiyorum. Ben de oturabilir miyim?
Cumhurbaşkanlığına da gemlik renkli Cumhurbaşkanlığı şerefli araç tahsis edildi.
Ay çok güzel bir çizik kaldı ya.
Erdoğan otomobilin ilk onay belgesini de teslim etti.
Ha, bunlar olmuyor bana.
Ve Erdoğan çifti araçla ilk yolculuğuna çıktı.
Lan bunu reset çek.
Cumhurbaşkanı yolculuğun ardından gazetecilerin sorularını da yanıtladı. Sözüne Rıza Erdoğan Cumhurbaşkanı Kemal Aliyev'e ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'e de teslim edileceğini söyledi.
Arkadaş.
Erdoğan çifti izlenimlerini anlattı.
Bak burada para alsam orada para azalırım. on üç K. Hop hop. Bak yine içinden geçti. Aynen azalıyormuş üstte de.
Türkiye adına gurur duyuyorum gerçekten. Ve arabamın bile e, kullanım, kullanım
Ama arkadaşım hadi şapka almış.
Cumhurbaşkanı Erdoğan götürdü.
Arkadaşım hadi. Ne yapıyor hayır? Saçını ne yapmış? Herkes saçını böyle yapmış. Ben yapmam. Benim saçım mavi daha iyi. Ben buna şapka alıyorum. Bu arada kıyafetlerim Robux'suz bu arada arkadaşlar söyleyeyim.
Cumhurbaşkanlığına
Kıyafetlerim Robux'suz.
Gazeteci Tolga Alçıklı, İstanbul Maslak'taki
Hadi. Biraz kasıyor. B.
elli yaşındaki gazeteci Tolga Alçıklı
Herkes yemek istiyor. Al yemek de beğenmiyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Şunu dokuz diyor ya.
Pandemiyle mücadelelerde yine
Hadi. Basarsın koçum. Hızlanma yok mu bu oyunda? Dur bakayım.
Deprem sadece on bir ilde değil, civardaki diğer illerde de hasar İstanbul'daki tahliye
Bir dakika. Ya oğlum şey gönderiyor. Bir dakika arkadaşlar.
binalar olduğu
Şunları hiç sevmiyorum. Bunları tepeye koyacağım.
Belediyeler depremler afet bölgesi Haberleri açıklaması yapılan seçim çalışmaları sonucunda Bingöl, Kayseri, Mardin, Tunceli, Batman'da bazı yerleşim birimlerinde hasarlı binalar Bu nedenle
Arkadaşlar. Şunları tepeye koyalım. Gıcık ettiler. Uy, paraya bak. Oy. Hızlanma yok ya abi. Çok çok kötü değil mi arkadaşlar?
yerleşim yerleri ve yerel alaka işçiler
Ve bana bir şey... Aa, veriyor.
Bugün ilçesi
Ha, smart bu. Oh.
Cumhurbaşkanı Erdoğan milletvekilleriyle iftar programında konuştu.
Zengin V S B K. Var ya çok güzel oldu lan Robux'suz kıyafetlerle. İsterseniz Robux da alabilirim YouTuber olsa. Kafasına. Bak şuraya var ya, gördüğünüz gibi şuraya bakarsanız market üzgün görünüyor. Neden ki? Şuradan ne istiyorsunuz? Giyim istiyorlar bence, bak giyim istiyorlar. Hadi giyim gelsin. Oy, kravat aksesuar. Aksesuar aldık, kravat. Heh, sonunda gülüyorlar. Sonunda. Hadi. Şundan da alırsak. Bir tane şundan da alırsak. Bitti bile para. Para bitti. Çok güzel mesajlar gidiyor. Oğlum niye böyle görünüyor yarım? Anlamadım ki. <laughs> Ana ne oluyor? Ana. Arkadaşlar video burada bitiyor. Hepinize görüşürüz. Bir dakika. Lan ne